Daha önce de bahsetmiştik. Özellikle pandemi sürecinde evde yapılacak işlerle siz de en azından bir ek gelir kazanabilirsiniz. Evinizin ekonomisine katkı sağlayabilirsiniz. Evde yapılacak 5 iş fikriyle siz de kanalımızdan fikir edinebilir, en azından yapabileceğiniz işlerle mutfak masrafınızı çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce kanalımızda onlarca kez ek iş ilanlarını sizlerle paylaşmıştık. Bunlardan birkaçı yüz binlerce izlemeye ulaştı, binlerce yorum aldı. Biz de bu bağlamda evden yapabileceğiniz 5 yeni iş fikrini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Her videomuzda hatırlatıyorduk. Yine hatırlatalım arkadaşlar. Sakın ama sakın aşağıdaki yorum bölümünde telefon numaranızı, TC numaranızı paylaşmayın. Sizi arayıp da bu işi size vereceğiz, şu kadar para yatırmanız gerek diyen kişilere itimat etmeyiniz arkadaşlar. Sakın kimseye para yollamayınız. Burada sizlerle paylaştığımız iş fikirlerinin altına yorum yaparak hangi şehirde yaşadığınızı söyleyebilirsiniz. İşveren firmalar bu şekilde size mail adresinizden ulaşabilirler arkadaşlar. Unutmadan söyleyelim. Daha önce böyle bir iş yaptıysanız mutlaka daha önceki tecrübelerinizi yorum bölümünde paylaşın arkadaşlar. Paylaşacağımız iş fikirlerini kimler yapabilir? Ev hanımları, öğrenciler, emekliler, evden çalışmak isteyen, boş zamanı olan kişiler bu fırsatı değerlendirebilir, evden para kazanabilirsiniz. Paylaşacağımız 5 iş fikri aslında kişinin kendi yapısına göre, kendi hayal gücüne göre, kendi becerisine göre daha fazla para kazandırabilir arkadaşlar. Evde kutu katlama işleri yaparak aslında firmaların ihtiyaç duyduğu toplu siparişlere yanıt verebilirsiniz. Eliniz hızlıysa, kaliteli işler yapıyorsanız evde kutu katlama işiyle perakende sektöründe çalışma fırsatı yakalayabilir. Evinizin rahat ortamında siz de ek gelir kazanabilirsiniz. Evde davetiye katlama işiyle en azından mutlu günlerinde bir nebze olsun kar etmek isteyen ya da daha az harcama yapmak isteyen yeni evlenecek çiftlere yardımcı olabilirsiniz. En azından davetiyelerle siz de evinize ek gelir sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evde boncuk işi yapmak. Bunu daha çok anneannelerimiz, babaannelerimiz geçmişte yapıyordu. Şimdi neden olmasın? Şimdi de güzel dizayna sahip, albenisi olan boncuk işleriyle siz de özellikle turizm merkezlerinde güzel bileklikler, güzel kolyeler yaparak bunların satışını gerçekleştirebilir. Hatta internet üzerinden kendi adınıza bir kanal açabilirsiniz. Bu şekilde evinize ek gelir sağlayabilirsiniz. Ve güzel bir iş fikrini paylaşmak istiyoruz. Makale yazarlığı arkadaşlar. Biliyorsunuz özellikle sosyal medyanın popülerliğinden sonra makale yazarlığı yaparak para kazanmak mümkün oldu. Birçok blog sitesi, birçok haber sitesi işinin ehli yazarlar alıyorlar.
Siz de bir bitkinin beslenmesinden anlayabilirsiniz. Bir evcil hayvanın cinsinden anlayabilirsiniz ya da vizyona girmiş bir filmi yorumlayabilirsiniz. Bu şekilde makaleler hazırlayıp para kazanmanız mümkün arkadaşlar. Ve yine evde nikah şekeri hazırlama işiyle de yeni evlenecek çiftlere yardımcı olabilirsiniz. Kendi el emeğinizle yaptığınız nikah şekerlerini satabilir, bundan ek gelir kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun gibi onlarca ek iş fikri bulunmakta. Bunları kanalımızı takip ederek, videolarımızı beğenerek ulaşabilirsiniz. Videomuzun başında da belirttiğimiz gibi aşağıdaki yorum bölümünden yaşadığınız şehri yazabilirsiniz. Daha önceki ek iş yaptığınız tecrübeleri paylaşabilir, firmaların size mail adresinizden ulaşmasını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Umuyoruz istediğiniz iş fikriyle siz de en azından ev ekonominize katkı sağlarsınız. Aşağıdaki yorum bölümünden beklentilerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.